Evet, kar yağıyor. Evet, ilk kar yağıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bırakmıyor ki biraz karlar biriksin, bırakın. Çok güzel. Yeni yıl uğurlu geldi, bol karlar yağsın inşallah. Lapa lapa kar yağıyor. Evet. Lapa lapa kar yağıyor. 2026'nın birinci ayı. Kar yağıyor şu anda. Herkese mutlu yıllar, huzurlu, bereketli bir yıl olsun inşallah. Çok güzel yağıyor kar. <laughs> Lapa lapa kar yağıyor. Eskiden Erzurum'a da lapa lapa kar yağıyor. Değil mi?
Yine diyorum ya Allah.
Evet.
Yine
Sivas'a da kar yağıyor şu anda. Çok güzel. Şöyle. Çocuklar hemen kar topu oynamaya çıkmışlar. Durun.